Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben ben bugün sizlerle bir C S G O bet sitesiyle karşınızdayım ve bugün yanımda Yusuf var. Yusuf'un kanalı da açıklama kısmında var. Yusuf'a da abone olursanız sevinirim. Şimdi e, beş yüz dolar var. Bu arada C S G O Casino nokta net'ten oynuyoruz. Görüyorsunuz. Şimdi e, ne girelim? yüz giriyorum ben.
Kırmızı gir. Kırmızı gir.
yüz kırmızı, okey.
Ama çok tıklama. Bir kere tıkla yeter.
Tamam, attı beni.
Bazen geç veriyor o yüzden.
Aynen, geç veriyor. Şimdi bakalım gençler ne çıkacak. İnşallah güzel bir şey çıkar, hadi bakayım. Şimdi kırmızı mı çıkması gerekiyor bizim kazanmamız için? Evet. Ve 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 kırmızı kır.
Oha.
Oha. Hocam iki tane yeşil geldi yalnız ha.
İşte çok yeşil veriyor işte ya.
Kırmızı var içinde.
elli yatıralım bence.
elli mi diyorsun? İyi, kırmızı elli veriyorum o zaman.
Renkli daha yatırma. Siyah yatır bence. Ben siyah yatırdım.
İyi, siyah. Yatırıyorum siyah. Evet, yatırdım. Sen neredesin? Sen siyah nerede yatırdın?
Ben altmış yatırdım. Senin bir üstündeyim.
Çöçöçeç mi? Çöçöçeçeçe.
Hı hı.
Ha, senin hesabın ismi. Hayır, yan hesabım, tamam. Şimdi bakalım rolling. Şimdi siyah, hadi bakayım siyah. Ay, hayır. Ben sana dedim kırmızı dedim ben sana. Sen beni dinlemiyorsun ki. Senin yüzünden kazanç yapamıyoruz hocam.
Tamam hadi dinliyorum seni.
Şimdi bak, kesin siyah çıkar var ya. Şu an siyah hisset, siyah hissettiğim için doksan basacağım siyaha.
Ne yatırıyoruz? Hadi ben üç yüz yatırıyorum. Yatırayım mı?
Fazla yatırma lan. Hadi doksan yatırıyorum. Bir kazanç elde edelim ya. Bu arada daha çok böyle e, beto istiyorsanız da like atmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bakalım.
Kaybedersem sağlık olsun. Yatırdım üç yüz.
Al işte. üç yüz yatırmış direkt ya. Kaç kaldı?
iki yüz.
Rolling dedi. Aha. Dönüyor. Siyah hissediyorum.
Sıfır sıfır.
Ha, fena katlamamız lazım şu an. Kırmızı mı versek? Siyah mı versek? İki kırmızı çıktı, bence siyah gelir ya.
Seni dinliyorum ben. Siyah mı yatırdım?
Hadi ben siyah. yüz siyah bastım, hadi bismillah.
Ben de siyah basıyorum o zaman.
Ee, bence bu, bu el yeşil gelecek.
Bir yirmi de yeşil yatırayım hadi. yirmi de yeşil yatırdım, bakacağım.
Ben don attım.
Hadi bakayım, haydi. Haydi güzel bir şey çıksın, hadi evlat.
Yeşil gelecek önce.
Bakalım hangi renk gelecek. Yok, yeşil gelmeyecek artık. Yeşil mokoko.
Ama yine kaybettik.
Hocam niye hep kırmızı geliyor? Bence bu sefer siyah gelir artık. Bir zahmet siyah gelsin ya.
Ben de yetmiş kaldı.
Ben elli siyah basıyorum.
Ben de elli basıyorum.
beşte yeşil basıyorum.
Ben de beş. Ne yaparsan artık onu yapacağım da bende para bitti.
Hadi abi bir ikiye katlayalım ya. beş buna, elli de buna bastık okey.
Bu el de kaybedersek yüklen.
Yok hadi kazanacağız be. Bir tane daha kırmızı gelirse çünkü ben çıldırırım burada. Hadi gelir bir siyah gelir ya. Hissediyorum bir siyah gelecek. Adamın Rusça yazması anlayacağız da.
Aynen.
Chat'e full Rus var. Anasının ağzı, anasının ağzı, ah, ah.
Abi
Şimdi kırmızı vereceğim diyeceğim.
ne yatırıyoruz?
Şey olacak.
Hadi kırmızı kırmızı yatıralım mı?
Hadi gel on, on beş kırmızı yatırıyorum ben hadi.
Ben de on beş kaldı. Bende de on beş balans kalmış. Hepsini kırmızı atıyorum.
Hadi on beşte siyah atacağım.
Sende kaç kaldı?
Ben de elli beş, hadi bir beşte yeşil atayım. Siyahla kırmızıya on beş attım. Her türlü kazanacağım ben ya.
Yeşil gelecek.
Yeşil gelirse beş attım yani yeşile de. Bence bir şansımız var ya. Benim şansım vardı. Senin ne kadar şansın var bilmiyorum.
Bu site bana kar bu site bana karşı oynuyor.
Aha. Evet, seksen balans. otuzdan yirmi katladım birazcık. Çok az katladım. Şimdi bir
Seni izliyorum ben. Kaybe kaybedeceksin.
yirmi şey basacağım. Siyah basacağım yirmiye. Ondan sonra bir beş de yeşil basacağım.
Şurada birisi katlamak isteyenler eklesin yazmış. Türk.
Hadi bakayım. Niye sürekli yazıp duruyor?
Ne yaz ne ne yatırdın?
Yeşil beş, e, siyah yirmi. Kaldı elli beş.
Kırmızı gelecek. Kırmızı gelecek o zaman. Ya ne güzel videoya girmeden önce altı yüz kırk yaptım. Videoya girince sıfıra düştüm ya.
Hadi gel yeşil siyah gel. Şu ağzına tüküreyim sen.
Şimdi az değil, doğru.
Yap.
Ne yatırsak ters geliyor.
on siyah atıyorum, tamam mı? on siyah atıyorum. Tekrar beş yeşil atıyorum. Hadi. Bu taktikle kazanacağım hocam. Hadi kazanacağım. Hadi abi. Alacağım alacağım hadi. Şu karı var ya, şu karı güzel karı gibi duruyor ya. Ne güzel karı lan o. Bak buraya da karı buraya yirmi atmış, buraya da yüz altmış. Galiba aynen, karı yok, buraya da yirmi altmış, buraya da yirmi altmış. Karı buraya da on altmış.
Birisi birisi iki bin altmış fotoğrafında Nusret var.
Rekan. Hadi hocam, hadi hocam.
Ve yeşil değil.
Siktir. Orası piç çocuğu. Yeter. Ben yine siyah basıyorum. Ben akıllanmam. Ben yine siyah basarım. on beş siyah veriyorum.
Videonun başlığı nasıl kaybedilir?
bir bölü ikisinde yedisini de yeşil atıyorum. Hadi bakayım hadi. on sekiz kaldı hadi.
Hepsini mi yatırdın?
Hı hı.
Kaç yatırdın?
on, siyah on beş, yeşil yedi.
Yeşil gelir inşallah.
Haydi bismillah. Haydi. Abi çıldıracağım ya. Şans mı yok biz anlayamıyorum ki, siteler mi bozuk?
Site, site scam mi acaba?
Bence de öyle bir ibinelik var ha sitede. Siktir artık ama ama artık ama yani ben artık kırmızı oynayacağım full ya. Ya abi ben oynamıyorum ki, bu ne? <laughs> Bu ne ki? Bırak abi bırak, yok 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 yok. Dur, bütün paramı harcayacağım şimdi, dur.
Hepsini kırmızıya yatırmıştır.
dokuz kırmızıya, dokuz siyah, hadi bakayım her türlü kazanacağım.
Sonra ve yeşil. <laughs>
Yeşil çıkarsa söverim.
Kim isteyen bana mı?
C S'de söverim. Evet, tüm balans vefat benim şu an.
Benim de. Videoya girmeden önce altı yüz kırktı, sonra düştü.
Sıfır balans var. Haydi abi. Abi kurtaracağım.
Adam kırmızıya sekiz yüz basmış lan. Türk. Evet, kırmızı. Ama kesin bak.
Yine
Hissediyorum bu sefer kesin siyah gelecek.
kesin kırmızı gelecek.
Yok yok, siyah gelecek, siyah. dokuz attım siyah.
Sen öyle diyorsan öyledir abi.
dört ile yeşil atacağım, ne olur ne olmaz. Hadi bakayım, katlayacağım, hadi katlama time. Hadi bak, yeşil gelsin kuduracağım burada bak. Yeşil gelsin twerk yapacağım ama siz göremeyeceksiniz. Oh yeah. <laughs>
Ne yatırdın?
Yes motherfucker. Ee, şeye yeşile dört yatırdım. Siyaha dokuz. Kaldı beş balans.
E, iyi izleyin kırmızı.
Yaktan artık kırmızı gelmez. Keşke aslında siyah bütün paramı yatırsaydım.
Aha kırmızı geldi.
Yok, inanmıyorum olmadım. Bütün paramı, bütün paramı kırmızıya veriyorum. Yeter artık.
Zaten sıfır nokta sıfır nokta beş kuruşum var. <laughs>
beş balansım var. Buyur hocam. Kırmızı senin olsun. Al. Al götüne sok. Al orospu çocuğu seni al. Al al. Bak şimdi kırmızı gelmezse çok fena çıldırırım lan bak.
Yatırdın mı?
bir, iki, üç, dört, beş tane arda arda geldi bak. Yok lan aslında siyah kesin gelirdi. Şu yavşaklar çok fena katlıyor ha.
Bence bu site sikem.
Ben bunu siteye bir sikeceğim ama tövbe estağfurullah, siken miken.
<laughs>
İşte bir sik siken abi, işte siken abi, bizi çok iyi sikiyor site.
Sikem değil, sikem sikem.
Yok siken siken çok güzel sikiyor bu.
Sahte.
Ağzımıza sıçtı site.
<laughs> Siyah geldi, siyah geldi, siyah geldi.
Ya bana beni ya. Ama oynamıyorum, bırak Allah'ını seversen git, yürü git, yürü git, Allah'ını yürü git ya. Böyle sen Allah belasını vermesin ya. Orospu çocuğu.
<laughs>
Tamam neyse, tamam hadi yeşil gelecek bak, neyse. İz, izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Daha çok böyle C S G O beş istiyorsanız da e, aşağı taraftan like ve yorum atmayı unutmayın. Yusuf'a da abone olmayı unutmayın. Yusuf bay bay da.
Bay bay.
Bay bay.